Gidiyor musun?
Evet hayatım. Affedersin uyandırdım.
Olur mu canım öyle şey? Dur ben seni geçireyim.
Ha, kalkma kalkma. Hadi sen uyumana devam et.
Aa, hayatta bırakmam. Ben kocamı kahvaltı ettirmeden şuradan şuraya göndermem.
Öyle mi?
Öyle. Gel sabah valsi yapalım. Tın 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 tın.
Hadi bakalım.
Ne yersin?
Oh be, sonunda yalnız kaldım. Şimdi anneannemin şatosundan ödünç aldığım kitaba rahat rahat bakabilirim. Eyvah, ben okuma yazma bilmiyorum ki. Nasıl anlayacağım bu kitabı? Dur bir bakalım, belki şekillerinden çözebilirim. Ya, bu sihirleri okuyamadığıma göre büyüme sihrini de yapamam. Yok yok, bugün bu işi mutlaka bitireceğim. Ama birinden yardım istemem lazım. Anneannem olmaz. Zaten kitabını gizlice aldığımı öğrenirse bana çok kızar. Sihirle kendimi büyüteceğimi anneme söylesem kıyametleri koparır. Betüş teyzem de buna izin vermez. Perihan teyze de. O zaman geriye bir tek kişi kalıyor. Tabii ya, bana olsa olsa o yardım eder. Ben bunu nasıl oldu da düşünemedim. <laughs>
Baba, gazeteni biraz çeker misin? Sofraya geliyor.
Çektim bile.
Bu gazeteleri niye çarşaf gibi yapıyorlar ki? Kitap gibi yapsalar da rahat rahat okusak.
O kadarına kafan çalışmıyor mu? Kitap gibi olsa harfleri küçücük yazmak zorunda kalırlar. O kadar haberi okurken insanın gözleri bozulur.
Sen sus, bilmiş.
Ay yağmur başladı.
Heh, trafik sıkışır şimdi. Çocukların servisi kesin geç gelir.
Geç gelirse de okula geç kalırız değil mi? Ama bugün ilk ders resim dersiydi.
Merak etme kızım, ben sizi bırakırım.
Yaşasın.
Çilek, Çilek.
Efendim?
Aa, bana bir şey mi dedin kızım?
Şey...
Benim Çilek Toprak.
Yok, sana bir şey demedim. Bir an birisi bana seslendi gibi geldi.
Ben seslenmedim.
Bana öyle geldi herhalde.
Çilek, beni duyuyor musun? Seninle acil konuşmam lazım. Teyzemlerden gizli ama.
Ay.
Ne oluyor buna ya?
Çatalını düşürdü. Ya abi ağzındakini bitir öyle konuş. Midemi bulandırıyorsun.
Sen benim midemi bulandırıyorsun. Ya ne?
Ne var Toprak, çabuk söyle, annemlerle kahvaltı ediyoruz.
Çocuklar durma. Durun bakayım.
Hemen bize gelebilir misin? Yardıma ihtiyacım var.
Okula gideceğim. Ne oldu?
Şimdi öyle uzun uzun anlatamam. Hadi zamanı dondur gel. Sadece beş dakikanı alır.
Üf, tamam bekle.
Cem yeter artık. Aa, bir yeriniz acıyacak.
Ya hayret bir şeysiniz. Masanın altında ben varken nasıl birbirinize tekme atıyorsunuz? Kollarım acıdı.
Cem, Ceren.
Affedersin Çilek. Ben Ceren'e vurduğumu sanıyordum.
Ben de abime.
Şş, çocuklar. Firuzeciğim. Temiz bir çatal alabilir miyiz canım? Yere düştü. Ha çocuklar kahvaltılarınızı bitirin bakalım bir an önce. Bak babanız sizi bekliyor.
Bir dakika anne. Maalesef bir işim var. Önce başımın tatlı belası kuzenime yardım etmem lazım.
Eline sağlık hayatım.
Afiyet olsun canım.
Hadi ben gidiyorum artık.
İyi hadi. Görüşürüz. Sana kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Hoşça kal.
Ee, Toprak nerede?
Hazır Toprak uyuyorken ben de bu arada kendi işlerimi halledeyim bari. Yavuz'a ne hediye alacağım ona karar vereyim.
Anlaşılan Toprak odada uyuyormuş gibi yapıyor. Neler karıştırıyor bu?
Ay ay ay.
Dur korkma, benim Çilek.
Heh, nihayet geldin.
Ne var, ne istiyorsun?
Bir sihir yapmam lazım. Yardıma ihtiyacım var.
Ne sihri? Hem bu ne?
Peri kitabı.
İyi de sizin peri kitabınız içeride değil mi teyzemin yanında? Bu kimin?
Yavaş konuş. Anneannemin.
Ne?
Dün gece anneannem uyurken şatoya girip gizlice başucundan aldım. <laughs>
Ne yaptın, ne yaptın?
Büyüme sihri yapayım diye aldım. İşim bitince götürüp hemen yerine koyacağım.
Toprak, senin aklın hala büyüme sihrinde mi?
Evet, hemen büyüyüp sizinle oynamak istiyorum.
Bunu yapamazsın.
Niye yapamayayım? Bu kitapta kesin böyle bir sihir vardır.
Perihan teyze çok büyük ceza verir.
Bugün annemle babamın evlilik yıl dönümüymüş. İkisi de birbirinden gizli birbirine hediye hazırlıyorlar. Ben de onlara bir hediye vermek istiyorum Çilek. Büyüyeceğim.
İyi de onlar senin bir an önce büyümeni istemiyorlar ki. Büyümek isteyen sensin.
Ne olur bana yardım et. Okuma yazmam olmadığı için bu kitabı okuyamıyorum.
Edemem, ben daha N harfine kadar öğrendim.
Ne?
Sana yardım edemem.
İyi de buradaki sihirler peri harfleriyle yazılmış.
Edemem dedim.
E ne yapacağım ben şimdi? Of!
Galiba teyzem geliyor. Hadi ben gidiyorum. Beni burada görmesin.
Ama
Çabuk o kitabı da yerine koy. Sonra konuşuruz. Bay bay.
haksızlık bu.
Hay gıdıklandım.
Yok, yok, yok. Hiçbir yerde yok. Yer yarıldı, yerin dibine gitti sanki. Nereye gidebilir bu kitap?
Ben nereden bileyim? Bir periye ödünç vermiş olmayasın.
Peri'ye niye ödünç vereyim? Her perinin bu kitabı vardır.
E ben bilemeyeceğim o zaman. Kim bilir nereye koydun kitabını. Ama...
Kalk bakayım sen oradan.
Ay niye kalkayım Dudu? Bırak, rahat rahat gazetemi okuyorum.
Gazeteyi falan bırak. Kalk dedim.
Ya kalkamam efendim, kalkamam. Bir sabah keyfim var, onu da bozamam. Ne yapacaksın sen şimdi beni kaldırıp? Ya, ah, ah ya.
Bunu alacağım.
E ne o şimdi? Ne o?
Ah, bilmiyormuş gibi davranma. İşte aradığım peri kitabım.
Aa, ne işi varmış o kitabın orada?
Demek sen aldın. Ay bilmiyormuş gibi davranma. Bunu ne yapacaktın ha? Ne yapacaktın? Bununla sihir mi yapacaktın?
Yemin ederim kitabı ben almadım.
Taci yalan söyleme. Ayrıca sen fanisin. Okusan bile sihir yapamazsın ki.
Hay Allah, kızma Dudu lütfen. Ben almadım diyorum sana.
Bir daha kitabımı aldığını görürsem seni yedi bin ciltlik ansiklopediye bölerim Taci. Anladın mı?
Ay Dudu ne laf anlamazsın, ben almadım diyorum. Allah bilir kendin onu orada unuttun, benden biliyorsun. Bunak! Bu, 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 budak, bu, bu, budan ananak, mamak. Budak. Yalnızca budak.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Pembe rüyalar, beyaz düşler gerçek artık bizim evde. Peri annem, babam ve bizlerle hayat renkli günler şeker.